Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu çantamın e, örgü şeklini anlatacağım. Çantamın şöyle örgüsünü iki tarafını da baktığınız zaman iki tarafı da aynı, üç boyutlu gibi e, ve daha sert ve tok bir yapısı var. Örgü şeklinden dolayı kalın örgü şekli. İsmini tam olarak örgünün bilmiyorum. E, ismini bilmediğim için e, kalın örgü diyorum. Şu şekilde bakın, çanta sapında esneme olmuyor. Özellikle çanta sapı yapımında e, bu tekniği kullanabilirsiniz. Bu örgü tekniğini şimdi size göstereceğim. Ve bu şekilde çanta yaptığınız zaman hem ister astar kullanın kullanmayın ama astara hem gerek kalmıyor, hem kalıp gibi duruyor, tok bir yapısı oluyor, hem de askı olarak kullandığınızda da esneme yapmıyor. Bu çantamın e, ölçülerini vereyim. Bu çantamın ilk başta ne kadar zincirle çektiğimi şu an e, o zaman not almamıştım ama herkesin eli de farklı olduğu için ben sadece santim olarak ölçülerini vereceğim. Yandan en olarak on altı santim tek parça halinde on altı santim olana kadar ördüm. on altı santimde tek parça, uzunluğu da elli beş santim. Şu şekilde on altı santim en, elli beş santim uzunluk boy olacak şekilde tek parça ördüm. Ondan sonra iki tane de yanlardan ne kadar yüksekliği ne kadar istiyorsanız ben on sekiz santim yaptım buradaki yan yüksekliğini ve en olarak da dört santim enden on sekiz santimde e, uzunluk olarak boy olarak da iki tane ayrı parça ördüm ve birleştirdim yanlardan. Bu şekilde çantamı tamamladım. Bu örgü tekniğini anlatayım. Küçük bir parçada anlatacağım. Şöyle ne kadar yapmışım? iki, dört, altı, sekiz tane zincir çekmişim göstermelik. Şu an yandaki e, parçasının yapımı gibi düşünün. sekiz tane zincir, istediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Zincir çektikten sonra hemen zincirlerimizi arkaya çeviriyoruz ve arkadaki şu ortadaki kısımlara bu şekilde batıp hepsine sık iğne yapıyoruz. Zincirimizin ön kısmı bu şekilde, arka kısmına çevirdik. Arkadaki ortadaki şu çıkık kısımlar zaten belli oluyor, körük kısımları. O kısımlara batıp sık iğne yapıyoruz.
Normal zincirle de olur ama zinciri ilk hangi işlem başlarsanız başlayın fark etmez. Bu önden değil de arka kısımdaki orta kısımları batarak yaparsanız daha sağlam oluyor. Zincirin arka kısmından yapma sebebimiz daha sağlam olması. Şöyle göstereyim. Son kısma geldim. Ortadaki yere batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şimdi sık iğne yaptıktan sonra normalde hani ters çevrilir, bir zincir çekilir, ters çevrilir. Bu şu kısımlara batılır. Biz hiç bu şekilde tutmuyoruz. Tutma şeklimiz böyle yan duracak. Şu şekilde. Bu şekilde tutacağız. Bir tane zincir çektim. Çektikten sonra şöyle yakınlaştırayım. Zincirimizin şu üst kısmını görüyorsunuz. İçe bakan kısmı, yani şu aşağıya bakan kısmını, tek kısmını aldım, batırdım. Aynı şekilde alttaki zincirin de içe bakan kısmını, yani birbirlerine bakan taraflarını bu şekilde alıyorum karşılıklı ve sık iğne yapıyorum. Bunların karşılık gelen kısımlarını, iç kısımlarını bu taraftan aldım. Karşısındaki alttaki zincirin de iç kısmını aldım karşılıklı ve sık iğne yapıyorum. Üç boyutlu dememin sebebi bu, her taraftan eşit gözüküyor model. İç kısımlarını alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Karşılıklı iç kısımlarını aldım. İç kısmını aldım. Karşıdaki iç kısım denk gelen kısmını da birbirinden geçirip sık iğne yapıyorum. Bakın burada da son. Şöyle göstereyim. Son zincirimin iç kısmını, alttaki zincirin de iç kısmını alıyorum. Zincirin iç kısmını aldım. Alttaki karşılık gelen zincirin de şöyle iç kısmına battım. Ve son olarak bir saniye, ilk parça olduğu için zor oldu. Bu şekilde bitirdim.
Şimdi yönünü karıştırabilirsiniz. Orada e, ben püf noktasını söyleyeyim. Şöyle yönünü bu şekilde baktığınızda değil de karşılığında çünkü hiçbir şey yok. Şöyle ikili yukarıdan şöyle baktınız. En son yaptığım yere. Baktığınızda altında karşılık gelen değil de şurada yarım kalmış. Zaten burası düz gözüküyor. Burada bir kabarıklık var. Eşit değil. Dümdüz gözükmüyor. Bu taraf daha kabarık gözükecek. O zaman düz yerini aşağıya çeviriyoruz. Eşit olmayan, düz gözükmeyen yerinde bu şekilde tutuyoruz. Bir tane zincir çektim. Bakın en üstteki yerimiz burada. Çektiğimiz yer burada. En üstte çektiğimiz yeri şöyle havada tutarsak buradan da daha kolay anlaşılır. Bu şekilde havada tuttuk. Havada tuttuğumuz zaman onun bu şekilde iç kısmını böyle tuttuğumuz zaman şuradaki iç kısmını alıyoruz. Hemen karşısında denk gelen iç kısmını da aldığımız zaman sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde karşılıklı alıyoruz. Pardon. Şu an bir yandan kamerayı çekip bir yandan yapıyorum. O yüzden zor oluyor. Normalde biraz yavaş ilerleyen model ama hem çok sık oluyor hem tok duruyor ve yapımı da zor değil. Yapım aşaması zor değil. Şimdi son kısma geldik. Şuradaki son kısmını sakın atlamayın. Burada bazen şu şekilde bir görüntü oluyor. Şurayı açtığımız zaman son bir tane daha şurada karşılıklı zaten hemen kendini belli ediyor. Karşılıklı yerlere batıp sık iğne yapıyoruz. Şimdi bakın burası dümdüz bir görüntü oldu. Burayı çevirdiğimizde basamak gibi oldu. Basamak gibi olan yerden devam ediyoruz. Bir tane zincir çektik. Buradaki basamak gibi olunca zaten buradan anlıyorsunuz ki hani şu taraftan örecek karşılığında yer olmuyor. Düz bir görüntü oluyor. Burada sanki böyle merdiven basamağı gibi girintili çıkıntılı oluyor. Bu taraftan örüyoruz. Bu şekilde düz tutunca yine en son çektiğimiz zincire değil, ondan bir öncekine iç kısmına batıyoruz. Hemen karşılık gelen kısma da batıp sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Bir sonraki zincirin iç kısmına batıyoruz. Karşılık gelen yere batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz.
Bu şekilde anlamıyor, anlaşılmayan pardon bir kısım varsa sorabilirsiniz. Böyle tutup da da yapabilirsiniz yandan. İlk başta kafanız karışmasın diye yan tutabilirsiniz. Ama daha sonradan şöyle dik tutunca zaten hemen karşılığını görüyorsunuz. Dik tuttuğunuz zaman dışarıdaki değil de iç kısma batacaksınız zaten. Hemen karşılığına batıyorsunuz ve sık iğne yapıyorsunuz. Yine karşılığına battım. İç kısımdan batıyorum. Sonra hemen karşısındaki yere batıp sık iğne yapıyorum. En sonda en sondaki yeri kaçırmıyorum. Yine sondaki zincirimi bakın bu şekilde aldım. Karşılık gelen kısımda aldım ve sık iğne yapıyorum. Bakın yine merdiven gibi basamak görüntüsü oluştu. Bir tane zincir çektim. İster bu şekilde dik tutun. Hemen son çektiğim zincir haricinde bir öncekine batıp karşılığını aldım. Bu şekilde yine iç kısımları batıp sık iğne yapıyoruz. Tamamen sık iğne tekniğiyle oluyor. Bakın görüntüye çok tok bir görüntü oluyor. Üç boyutlu gibi. Şu şekilde istediğiniz boyutta, hem de kenarları çok düzgün duruyor. Bunu istediğiniz çanta modelinde ya da çanta sapı olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model. İlk başta kafanız karışabilir ama bir kez yapınca alışıyorsunuz. Ben şu an çanta saplarımı tümüyle bu şekilde yapıyorum. Çünkü esnemiyor. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler.